18 Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi Günü'nde unutulan kahramanlıklara İstanbul Havalimanı'nda yeniden şahitlik etmek amacıyla İnsan Billboard etkileşimli Dinle Yolcu projesini hayata geçirdik.
Vakit geldi.
Zaferimizin ölümsüz anlarını bir afiş gibi billboardlarımıza yerleştirdik, yüz tanıma teknolojisiyle afişlerimize can, kahramanlarımıza kulak verdik. Hikayeme kulak ver afişini 5 saniye boyunca inceleyen yolcularımız bir anda kahramanlarımızın hikayesiyle karşılaştı.
Ey yolcu!
4 gün boyunca havalimanının 3 ayrı noktasında duygu dolu anlar yaşandı.
Kadın olduğumu bilseler cepheye sokmazlardı beni.
Teaser döneminde Lord Snow'u proje elçisi olarak konumladık. Twitter ve Instagram influencer işbirliklerimizle farklı kitlelerde projeyle ilgili bilinirlik sağladık. Ekşi Sözlük'te açılan başlıksa 3 saat boyunca gündemde yer aldı. Projemizin sosyal medya lansmanı ise 18 Mart sabahı Çanakkale Zaferimizi andığımız videoyla başladı. Hem sosyal medya hesaplarımızdan yaptığımız paylaşımlar hem de 12 Twitter fenomeni ve 15 Instagram topluluk sayfasıyla yaptığımız işbirliği sonucunda projemiz kullanıcıların yoğun ilgi ve beğenisiyle karşılaştı. Sosyal medya kullanıcılarından elde ettiğimiz yorum ve paylaşımlarda %93 oranında olumlu konuşulma olduğunu tespit ettik. Geleneksel basın tarafında da ciddi bir medya görünürlüğü elde ederek mesajımızı daha fazla insana ulaştırdık. Tüm mecralarda büyük etki uyandıran projemizle kahramanlarımızın hikayelerini milyonlarca insana aktararak unutulan Çanakkale maneviyatını yeniden hatırlattık.
Söz konusu vatansa gerisi teferruattı.